Bu haftaki konumuz Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Fransa Devlet Başkanı Macro'nun siyasi tarihçelerini anlatmaya çalışacağım. Toplumların geçmişi ve şahsiyetlerin geçmişi geleceklerin aynasıdır diye bir söz vardır. Bu söz değerlendirildiği zaman e, çok ciddi bazı süreçleri ortaya çıkarmaktadır. Orta Doğu tarihine bakıldığı zaman Avrupalıların özellikle unutmadığı üç tarihi mağlubiyet vardır. Birinci mağlubiyet Haçlı seferlerinin Orta Doğu'yu işgalleri ve Kudüs'ün ele geçirilmesiyle beraber bölgeyi kan ve talana çevirmeleriydi. Bu işgal karşısında Selahaddin Eyyubi'nin direnişi ve Haçlıların mağlubiyetleri oldu. İkinci mağlubiyet e, Bizansların Anadolu'yu işgallerinde karşılarına çıkan Alparslan ve halklardan oluşan Anadolu cephesiydi, Selçuklu cephesiydi. Bu da e, Bizansları Anadolu'da tasfiye etmesine yönelik bir savaş olduğu için bunu da unutulması kolay değil. Bir de Konstantiniye'de en son cephe, bu sefer Avrupa ve Asya cephesinde e, Bizansların mağlubiyeti, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u ele geçirme zaferi üçüncü ve son noktayı ortaya çıkarmıştır. Ancak bugünkü süreçe baktığımız zaman yani o intikamcı tarihi süreçleri göz önünde bulundurmamak lazım. Yani onları bugünkü tarihe indirgememek lazımdır. Bir örnek vermek istiyorum. Yani özellikle diyorlar ki işte Erdoğan ve Macron diye. İkisi e, özellikle kamuoyu tarafından, yurt içi, yurt dışı tarafından dillendirilmeye çalışılıyor. E, Erdoğan'ın tarihçesine baktığımız zaman Eyyubiler, e, Selçuklular ve Osmanlıları görüyoruz. E, Macron'un tarihine baktığımız zaman Haçlı seferleri, Bizanslılar ve Romalılar olarak görmek lazım. Birileri savunma amaçlı bunlara karşı çıkmış, birileri işgal ve saldırıyla muhatap olmuştur. Özellikle Macron'un tarihi gerçekten siyasal tarihi çok kirlidir.
Yani e, en son güya Fransa'nın demokrasiyle yönetildiği dönemde yetmiş beşlerde e, kendi ulusal kurtuluş mücadelesini veren e, Vietnam'a karşı dünyanın en barbar e, yöntemleriyle o kurtuluş mücadelesini ortadan kaldırmaya çalışmıştır. Ve sonunda Vietnam halkı Ho Chi Minh'in önderliğinde kendi zaferini geliş, e, hayata geçirmiştir. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Ee, ilk Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle Fransızlar ve İngilizler e, kendi intikamlarını açık bir dille e, Türklerden, e, Kürtlerden ve Araplardan aldılar. Osmanlı ve Selçukluların devamı olan, devamı olan özellikle Türkiye Cumhuriyeti'ni paramparça ettiler. Ee, Eyyubilerin devamı olan Kürtleri dört parçaya böldüler, dört ülke arasında böldüler. Osmanlı'ya bağlı olan Arapları da yirmi iki küçük ülkeden bölüştürerek paramparça etmesini sağladılar. Bir anlamda eski intikamları unutmadığının da bu bir göstergesidir. Bir canlı örnek vermek istiyorum. Fransa Genelkurmay Başkanı Gouraud Birinci Dünya Savaşı'nda Kamışlo'ya, Suriye'nin Kamışlo kentine geliyor. İlk sorduk yer Salahaddin Eyyubi'nin mezarını soruyor. Valla diyorlar ki Salahaddin Eyyubi'nin mezarı Şam'dadır. Bin kilometrelik bir mesafe. Hayır diyor, benim oraya gitmem lazım. Düşünebiliyor musunuz? Bin kilometrelik bir mesafeyi yürüyor. Şam'a gidiyor, Salahaddin Eyyubi'nin türbesine gidiyor. Salahaddin Eyyubi de vasiyetinde benim benim türbemi askerlerimin türbeleriyle aynı şekilde gömün. Bir milim onlardan üstünlük olmasını, kendi üzerine de bir anıt mezar olmasını istememiştir. Oğlu Salahaddin Eyyubi'nin Eyyubi'nin başının taşına basarak, ey Salahaddin, sen biz Avrupaları Orta Doğu'ya sokmayız diyordun. Bak biz yeniden güçlü bir şekilde geldik. Senin şu anda başının taşı benim ayaklarımın altındadır diyebiliyordu. Düşünebiliyor musunuz? Aradan sekiz yüz yıllık bir zaman geçmiş, hala o intikam unutulmamıştır. Ben şunu istiyorum bir barış aktivisti olarak. Eski savaşlara dayalı kin ve ırkçılığı unutmak lazım. Bunların yerine insan hakları, barış ve demokrasiyi kapsayan yeni defterler açmak lazım. Bu defterleri açan toplumsal süreçte, tarihi süreçte kazanırlar. Bu süreçlere karşı olan ırkçı, dinci, yobaz e, sistemler de e, kaybetmeye mahkum olacaklardır. Onun için tüm İnsanlık süreçlerini bu yeni deftere davet ediyorum. Esen kalın.